Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaşayan yirmi üç yaşındaki kreş öğretmeni Kevser Çuhadar geçirdiği rahatsızlığın ardından özel hastanede safra kesesi ameliyatı oldu. Çuhadar'ın bağırsağı ameliyat esnasında doktor tarafından yanlışlıkla kesilirken bu durumun doktor tarafından saklandığı iddia edildi. Hayatını kaybeden Çuhadar'ın henüz bir senedir evli olduğu ve geride iki aylık bebeğinin kaldığı öğrenildi. Ailenin doktor hakkında suç duyurusunda bulunduğu ve Çuhadar'ın otopsi raporunun sonucu beklendiği öğrenildi. Çuhadar'ın annesi Durhanim Çetinkaya yaşadıklarını anlattı.
Benim kızım ona dedi ki ben ölüyor mu dedi. O da dedi ki Allah rahmet etsin deriz dedi. Ondan sonra bir gitti bilgisayarın başına gitti. Orada oturdu. Benim kızım tabii saat on ikiye doğru ondan sonra ambulans aramaya kalktı. Bile bile öbür hastaneye yollamaya kalkmış. Onu yolda ölür diye. Öyle yani hesap etmiş yeğenim. Sonra götürürken yolda kalbi durdu.